Bakın siz benim için çok kıymetlisiniz.
Hazır Cana'ya avukat bulmuşken bir tane de kendine edin.
Senin Cavit'le aranda ne dönüyor?
Ne olur kurban olayım, evet de. Hayat memat meselesi lütfen.
Eğer bildiklerini ileride koz olarak kullanacaksan...
Ben ticaret yapıyorum. Namus bekçiliği değil.
Sen abimi sevemezsin. Onu her türlü kaybedeceksin diyorum sana.
Ama ben kaybedersem sen de kaybedersin. Gider Nalan'a her şeyi anlatırım.
Bir araştıralım bakalım kimmiş bu Melisa.
Selen Hanım hamile değil.
Aşk insana her şeyi yaptırıyormuş be ayrı. Ben Meliha'ya aşık oldum.
Eğer beni sevseydin belki ben de kendimi biraz olsun severdim.
Bana ancak anne olduktan sonra ahkam kesebilirsin. Bu da olamayacağı için sakın ama sakın benim anneliğimi sorgulamaya kalkma.
Ben anne olacağım. Çünkü artık ben böyle yaşayamam.